Oh, blow the man down, bullies, blow the man down. Blow the man down, bullies, blow him away.
Bakın biz Eren'le bir Harry Potter oyunu var, tamam mı? RP yapılıyor. Rol yapman gerekiyor. Harry Potter oyununa girdik. Benim karakterim erkek. Eren'in <laughs> karakteri kız çıktı, tamam mı? Ben Eren'e dönüp böyle yaptım. Eren çarın kız lan dedim. Sonra bir baktım Eren artık sürekli kız gibi konuşmaya başladı. Böyle yapıyor. İyi tamam o zaman falan yapmaya başladı. Ve Hogwarts'a o şekilde girdi. Yani Hogwarts'ın...
Ama sonradan öğrendim değişiyormuş kostümler. Sonra erkeğe döndüm tekrardan.
Abi çok iyiydi ya. Profesör soruyor buna. Yeni misin buralarda?
<laughs> Profesör de şaşırdı.
Evet. Yeniyim. <laughs> Tatsız.
Bir de geceydi böyle sessiz sessiz yapıyorum.
Tatsız zamanlar.
Arkadaşlar lütfen beni yanlış tanımayın. Ben bir şey diyeyim mi?
Heh, ne?
Şu an hani karşıya 5 tane Yasuo versen benim Şakşuka Eren şu an yani hayatta geçemezler benim çirkinliğimi. Çok çirkin oynayacağım bu oyunu.
Ha, buna ne alıyoruz? Dora'nın evladı alıyoruz buna. Bir tane Dora'nın evladı, iki tane de can iksiri alıyoruz. Şimdi izleyeceğiniz şeyi başka hiçbir yerde izleyemezsiniz. Belki de, bilmiyorum, belki olabilir. LoL'ün en kanser şeylerinden bir tanesi. Janna toptan bile kanser. Bugün mid LoL oynayacağız. Evet. Taktığım şapka boyumdan uzun biraz. O da öyle bir sıkıntı var. Aa, bu şey mi lan? Poğaça yanaklı mı deniyor bunlara? Ne deniyordu? Böyle bir olay vardı. Bu öyle poğaça yanaklı deniyordu galiba. Uvu, ben bir poğaçayım.
Sen bir puça mısın?
Uvu, Eren. Bana kostüm at.
Bak şimdi geliyorum. Oo, Silver kız LoL oyuncusu gördüm.
<laughs> Selam güzellik.
Hop.
Allah seni kahretmesin.
Elmas yapalım mı diyeceğim.
<laughs> Hop.
Eyvah, red'e geç kaldım. Bot da yardım etmiyor. Ne oluyor şu an?
Oğlum bizde niye AD carry Yasuo var? Hani bunu sorgulayalım mı bir? He? Oo, karşımızda 5 Kulat Vedat var. Vedat ne yapıyorsun lan?
O nasıl nick bu arada?
Vedat. Of, ayrı ile girdim ya, lavuğu ayrım sıkıştırıyor köşede, rahat bırakmıyor baksana. Aa dur, henüz videoya başlayamadık. Bekleyin, başlayacağız. Elbet başlayacağız. Oha, ne çabuk potunu kullandı. Gerçi şeyle girmiş. Tamam. Şu an var ya çok çirkin oynuyorum. Bu lavuk dönse. Ha, tamam, pek bir şey de yapamazmış gerçi. Tamam. <laughs> Bunu çok böyle itici oynayacağım. Bayağı sinir edeceğim ya. Çünkü late'de beni kesecek.
3 olup geliyorum hemen. Eğit'e kadar Alt F4 attıracağım onu. <laughs>
Bir dakika, bu nasıl 3 level oldu lan? Ben niye 3 level olamadım lan? 3 olsam... Ah, şimdi oldum. Lol. Fizz çok vuran bir çar ya.
Gromp'u alayım, ben de 3 olacağım hemen.
Fizz gerçekten gereksiz fazla vuruyor ya. Ne oldu? Bunun canı var ya dehşet az ha şu an.
Ha!
3 oldum geliyor. Ay.
Yes! Bak işte bak bu çakalcadır bak. Bak bunu iyi izle. Orada zekice davrandım. Adamın E atamaması için başta boka çevirdim onu. Ondan sonra da zaten hallettim, gördünüz. Ondan sonrasını hep beraber şahit oldunuz. Henüz videoya başlamadım. Bu demek olmuyor ki Fizz'i öldürmeyeceğim. Yani hani videoya başlamasam da öldüreceğim anlamına geliyor. Abi base atmam gerekiyor ama çok minyon var. Minyon varken base atamıyorum ya. Öyle bir olayım var benim de işte. Hemen base'imizi atalım, videoya başlayalım. Merhabalar efendim, ben Abdullah Çağın. Bugün full AP mid lulu oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler. Şimdi bu şampiyona ilk başta direkt Aten'in kadehi alacağız. Bunun sebebi de karşımızda Fizz var oğlum. Almazsak pompikler bizi, bu kadar basit yani. Şimdi oyun başlamış gene. Allah Eren benim tanıdığım.
Şakşuka. Şakşuka. Oha.
Ne oldu lan orada? <laughs> Ses.
Oğlum o neydi ama?
Ölüm sesi çok iyiydi bu arada. Şimdi bu Fizz sinirli olduğu için sürekli bana Haras'la oynayacak. Çok belli, aşikar yani. Aşikardır zatı. Evet.
Hani şey yazdı ya Lulu VP. O şey yazsın Lokman. Sen var ya 6 olayım 6 olayım.
<laughs> Altı olayım bittin aslan parçası demek aslında o.
Hatta onu yazmadan önce gitti annesine bir tur bir sarıldı ağladı geldi böyle.
<laughs> Anne geri dönemeyebilirim.
Aha, ama burada çok güzel fight dönecek. Gelebilir misin?
Kanki oraya girme. Bence girme. Sen orada ölürsün.
Gire oynarız.
Tamam da Fizz var.
Oynarız. 1, 2, sen gel bakayım koçum bana.
Kanki sen boku yedin.
Sen öldürdün ama onları.
Ben de büyük ihtimalle öldüm. Öldürür müyüm sence?
Keşke Shen oynasaydım ya da <laughs> Sejuani oynasaydım.
Öldürür müyüm, ne diyorsun?
Olabilir, 6 değil Fizz ama hasarlarına dikkat. Ve Warwick korkutmasın seni.
Öldü. Öldü. Of, ne biçim hasar vurdum.
Oy!
Sadece bir tane minnacık bir kadeh kupa bardağım var. Envantere bak, bir tane kupa bardağı var. Lavuğu katlettim. Bu ne lan? Ahenk kadehiymiş adı da.
O da hasarını bile desteklemiyor ha. <laughs> Yani
Ya ben de. Gel buraya gel. Gel buraya. Ayrı git oğlum. Git oğlum, şunu bir çıldırt gel. Ayrı git, çıldırt kudurt gel bunu bir. Eleman yaklaşamıyor ki. Ha. Kemir oğlum. Şimdi ısır. Şimdi kemiriyorsun.
gelebilir. Şu anda ben bottayım.
Tık. Tık. Tık yap. Allah seni kahretmesin. Tık yap da ölsün işte ya. Çar tık yapmıyor abi. LoL bilerek yapıyor ya. Riot bilerek kill almamı istemiyorlar ya. Şuradan biraz da para koparalım. Şu canla midde Lulu'yuz bir de. Aç gözlüyüm abi, bu kadar. Ve hemen vasemizi atıyoruz. <laughs> O şeye bak. Warwick'e bak. Dikkat ama.
Gördün değil mi beni? <laughs>
<laughs> Bu Fizz bana girer mi? Girmeye çalışacak. Çift buff'ım var. Her türlü almaya çalışacak gibi geliyor bana.
Oo, ejderi aldılar. Ben red alıyorum şu an.
Ben farm oynuyorum. Bak zaten şu ate bitsin, çok rahatlayacağım. Aşırı rahatlayacağım. Şimdilik farm.
Mid'e yaklaşayım mı?
Evet. Yo. Edo sen bilirsin.
Evet. Ne oldu şimdi? Ne o? Bu Fizz mainlerin hepsi aynı ya. Ne oldu şimdi Allah aşkına? İyi ki Lulu almışım. İyi ki karşıma da Fizz gelmiş. Zorlayacak bizi ama en azından uğraşacağız biraz. Şuraya baksana ya. Dehşet kanser bir çar Fizz ya. Hadi oğlum. Aa, Warwick'i gördüm.
Dalarlar mı? Yok, dalmadılar.
Yo dalamaz. Ah, ne yapıyor lan bu? <laughs> Gövde gösterisi mi yaptı az önce? Öyle bir şey fark ettim ama.
Ayağına denk alma dedi sana o.
<laughs> Öyle bir şey yaptı, öyle bir hareket sergiledi orada ama.
Yalnız onların güvendiği dalları
E ne oldu oğlum?
biraz dayan altı oluyorum. Dive bile atarız ona.
Ben zaten bunu kestim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir E atsam ölür bu büyük ihtimal. Ama Warwick'e yol açmaya çalışıyor bu. Canımı azaltıp Warwick'in hızını arttırmaya çalışıyor.
Tamam. Açsın açsın.
Öldü.
Aha.
Ha, öldün. Dünyalı dostum.
Çok kanser ya.
<laughs> Oğlum fazla iticiyim ya.
Aşırı kanser. Boto roam atalım mı senle? Gidelim mi?
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ama biraz canım az. Ultimin gelmesine 15 saniye var.
Hiçbir şey olmaz. Gel hareket hızı bas kendime.
Ultime çok az var.
Gel beraber yürüyelim. Hoppa.
Evet. A, kapan yedim.
Merhabalar. Hop merhabalar.
Ne oluyor oğlum?
Merhabalar.
Selamın. Birisi öldü. Birisi öldü. A. A.
Gel lan buraya.
Tamam.
Hop.
O, tamam. Tamam.
Devam. Hop.
Tak öldü o. Eren öldür onu.
Yaptım pisliğini. Tak.
Yap şovunu Eren.
Tak. <laughs>
Öldün değil mi? Öldün ya. Şaşırttın beni şu an. Beni şu an. Benim tanıdığım Eren o adamı pompikleyip oradan 10 canla kaçardı. Yazıklar olsun abi.
Ama çok hakim değilim bu hero'ya. O yüzden öyle oldu.
Ha, olabilir doğru.
Hasarı azaltmak için W bastım ama ben yavaşlatıyor da aynı zamanda. Aha.
Belki görmemiştir lan.
Aha Fizz gel bakayım. Fizz gelsene oraya.
Geliyorum.
Oğlum bu ne? Fizz bana bakmıyor bile lan. Bunlar var ya ekmeği ekmeği ekmek.
Kaçıyordur belki. Oğlum aa kaç lan. Tamam çık çık. Eren çık, orada bizi parçalarlar Eren.
Tamam.
Ultim yok.
Sen kaç.
<laughs> Lan biz Allah seni kahretmesin. Tamam.
Sen kaç, sen kaç.
Ben sana kalkan falan verdim ama olmadı. Niye E'ye basamıyorum buradan lan? E'ye basabilmem lazım. Hala buradan bana girmeye çalışıyorlar.
Bas abi. Abi dürtme gücü çok yüksek ya.
İnanılmaz. Oğlum adam ultisini kullandı, hala girmeye çalışıyor ya. Ayrı ısır onu, bir aklı başına gelsin.
Şey gibi. Support'ta bile harika dürtüyor ya. Bir de mid'de AP olunca ya da öylesine arkadaşları buna 5 kulak dediği için mi 5 kulak koymuşlar?
Bilmem. Ya öyle bir şarkı vardı küçükken. Olur mu hiç üç kulak, dön de arkaya bak. Hey olur mu hiç? Öyle bir iki gözüm, iki kaşım, bir de ağzım.
Ha o mu?
Yok öyle değildi ama bir de neyim vardı lan bir de? Bulamadım. Ama bir de bir tane bir şey daha vardı. Bir kalbim var, o da senin olsun ya. Ya bu Fizz harbiden, bu Fizz bana yaklaşamıyor abi. Gerçekten yaklaşamıyor. <laughs> Ben sana yaklaşırım aslan.
Üçü botta şu an bunların. Warwick ultisini at. <gasps> Alamet açıyor.
Kim lan o? Nereden açıyor?
Şimdi bu Fizz'lerin klasik olayıdır. Bu adamın ultisi var. Ve kule altında bana ulti mi yapacak? <laughs> Bak yaptın şu an. Bak bak geliyor bak. Bak geliyor bak. <laughs> Anca böyle WTF yazarsın. Lava bir E mi W mi ne bir şey koydum, lavuk yok oldu zaten. <laughs> Bir anda boka dönüştü. Şey diyor ya bu çar. Aa bunun tadı resmen bok. Bu arada benim LoL çıktığı zaman ilk oynadığım çarlardan birisi Lulu'ydu arkadaşlar. Ama o zaman oyunu hiç bilmiyordum. Böyle koşup sadece böyle 75 tane... Bu kim lan? Eren sen... Oğlum ne ara karşı takıma geçtin lan? Allah kahretmesin.
Birinci Dünya Savaşı'nda İtalya. Hop. Geldim.
Flash atıldı.
Geldim. Geldim.
Flashlar atıldı.
Gelin lan buraya.
Warwick, Warwick, Warwick. Aynen Warwick.
Hop. Allah oraya gitme.
Kaç? Sana hareket hızı verdim.
Heh.
Buna da Ignite'ı koydum bebeğim.
Hop ona da bir gördün mü sondaki snipe çok manidar değil miydi?
Aman Allah. Gördüm gördüm. Çok çok çirkefceydi. Çirkefsel.
Şakşuka, şakşuka.
Çirkefseldin. Aa, kemer attı lan lavuk. Bayağı minyona falan aç. Bunlar ekmeğe ekmek banıyorlar. Eren kaç lan? Aa ben base atmıyormuşum. Fuck.
Ben LoL'de ilk pentamı Lulu'yla attım. Belki inanmazsın.
Harbi mi lan?
Evet ama o zaman oyunu hiç bilmiyordum. Ne almam gerektiğini de bilmiyordum. İtem alma mantığım şuydu. Biraz saldırı hızı alayım. Biraz AD alayım işte saldırı gücü aldım. Biraz da şimdi yetenek gücü alayım falan böyle çıkıyordum itemleri.
Oğlum sen biliyormuşsun yine de, ben cisimlerin şekillerine göre alıyordum, anladın? <laughs> Hani kılıç alıyorsun, kılıç çıkacak zannediyordum hani.
Bu havalı, bu iyi vuruyordur.
Alıyordum mesela AMK kılıcını. Hani nerede? Kılıç yok.
Of o halde penta atmıştım Lulu'yla. Çok garipti ya. Çok garip bir histi. Penta attığımı da bilmiyordum hani. Penta'nın ne olduğunu bilmiyordum. Arkadaşım demişti.
<laughs> Ta yıllar yıllar sonra öğrendim. Aa Fizz topa gitmiş.
Hop. İzle bak. Şakşuka Eren modu on. Hop. A.
Aa ona yok yetişemem.
A.
Sen kessin onu. Kes abi, ejder alalım. Hemen ejdere. Bak gel ejdere. Isır, bu ejder yaşamaz şu an. Bunu alacaksın. Aa alev ejderini onlar almışlar ya. Fuck.
Bir sonraki alamete yetişmem lazım. Aha. Yakalayayım mı bunu?
Yo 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 yo. Fizz şurada.
<laughs> Fizz'i yakalayayım.
Zeki kurt Fizz. Olur.
Oho Fizz kaçıyorsun hemen ama. Böyle eğlenemeyiz ki.
Fizz bayağı korkak oynuyor. Yani bakın bu kadar korkak oynayan Fizz göremezsiniz. Korkak oynamasının sebebi de abi paramparça ediyorum çünkü. Lulu'nun karşısında midde durmak çok zordur arkadaşlar. Yani topta hani canla oynamıştık ya, bayağı kanserlemiştik karşı takımdakileri. İşte onun mid versiyonu da Lulu. İnanılmaz kanser, anlatamam yani. Hop kanka ne yapıyorsun ya?
Oo Rammus arkanda ne oluyor?
Biliyorum da öldü zaten. Bak hala bak zorluyor şu an. Ne oldu şimdi?
Devam etsene bir. Geldim.
Bak. Bak.
Hop.
Bak. Gördün. Gördün.
Bak şimdi şakşuka şakşuka. Oo kaçtı bu.
Nasıl zıplamadı lan? Saçma.
Tak. Bu kadar. Bu kadar. Bak 1v1'de Fizz falan filan pompikliyor. Çar öyle kanser ki anlatamam size. Ve Yasuo'muz ölüyor. Yaklaş bana yak. Oğlum neden Yasuo elik herif? Soruyorum sana. Tak.
Hadi bir tane daha.
<laughs> Yes.
Çok kanser ya.
Oğlum elim her yere ulaşıyor. Kendimi Metin 2'deki GM gibi hissediyorum şu an. Öldü. Lavuk öldü öldü.
Ölmedi mi? Hemen ona bir...
Eren dur lan, Eren dur lan.
Tamam olmadı.
<laughs> Çok hızlı bir dönüştü.
Ben kaçar.
Çok hızlı bir R'ydi bu ya. Gir abi.
Hop. Gel bakalım şöyle sen.
Sana verdim hızını. Ultim yok ama ultim 3 saniye ultime Eren.
Hop.
Ölmezsin.
Kaçtım.
Şakşukalandın man. <laughs> Oğlum şey oluyor.
Şakşuka.
İlk başta E fullüyorum ya. Adamı E ile yok ettiğim zaman böyle şey oluyor. Cukkalanmış oluyor. Böyle bir alt dudak alıyorum. Böyle yapıyorum adama böyle. Çok ne oluyor lan?
Güler değil.
Vay, hemen Ignite bırakıyor. Acaba kim bıraktı bu Ignite'ı? Pique mi yoksa Fizz mi? İkisinde de o açlığı biliyorum çünkü. İkisinde de var o.
Ya ne garip işler yapıyorlar bunlar ya.
Tamam.
Girin de bir harcayalım sizi.
Tamam. Tamam. Eren ultim var. Artık yok. Let's go. Allah kahretsin. Geliyor geliyor geliyor. Ramus geliyor. Tamam. Evet. Tak. <laughs>
Rammus'a ufak bir yardım.
İğrenç. Oğlum bunun çevirisi var, ölmüyor la bu.
Hop.
Kontrol yok.
Eyvah bu çocuk çok iyi.
3'te 3. 3'te 3.
4'te 4.
4'te. What the fuck?
Penta. Ay.
Oğlum penta atacağım.
Dakika 17 daha. 14-02.
Evet, dakika 17'de 14.02 <laughs> ve 3800 para birikmiş. Bakın normalde ben ılıman bir insanımdır. Böyle Lich Boğan falan filan böyle fakir AP itemları alarak kendimi idare ederim. Ama yani base'e 4K parayla gidince Rabadon. Yani şu an Jhin oynasam bile Rabadon alırım bu kadar parayla. Bu kadar parayla
En pahalı item ne bu arada?
alınabilecek en güzel şey Rabadon'dur abi. Rabadon'dur en pahalı item. Bakalım. Ya da üçlü kuvvettir.
Şeyde ölümün dansı 3600.
Üçlü kuvvet. En pahalı item üçlü kuvvet. Ondan sonra ölümün dansı ve işte Rabadon aynı. PKB'ye atsam ölür biliyor musun? EQ atmam lazım. Bir dakika dur bakayım atabilecek miyim? Tak. Olmadı.
Geldim. Fizz.
Tamam, buradan yine kendime karşı takıma hasar vermeye çalıştım ama
İzle beni, şakşuka yapıyorum şu an.
şakşukalandım ben. Au au. Oh. Evet. Tamam, Jhin'e vuracağım. Jhin'e vuracağım. Hop, Jhin yaklaş, Jhin yaklaş. Tak. Jhin öldü.
Ah, where is my King?
Penta, penta.
Ah, sana W neydi lan kalkan? E miydi? W verdim sana ya. E verecekseydim ölmezdin sen ya.
Devam devam devam.
W verdim.
Olsun olsun olsun. Ben biraz da önüne attım kendimi.
Aa Fizz. Tabii. Midde ekmek bulamayan Fizz. Galiba.
Bota dilenmeye gitti.
Öldü la bu lavuk. Oğlum harbiden öldü bu eleman. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Sen ölmemeye çalış bu arada ha. Düşünsene sıfır ölümle.
Ben ölmem, ben ölmem. Ben ölmem. Sanmıyorum kolay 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 öleceğimi. Bu arkadaş öldü ama. <laughs> Harbi Allah kahretmesin. Shit shit shit.
Nice. Kaç kaç kaç, bana kaç orada bak.
Tamam.
Onları var ya.
Oğlum çok tamam.
Geliyorum. Bastım Q'yu.
Şak öldü bu.
<chuckles>
Bu boka çevrildi. Kaç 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 kaç.
Dayan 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 dayan.
Tak bu da öldü. 2'de 2. Shit shit shit.
4'te 4 geliyor. 4'te 4 geliyor.
Shit. Oha Rammus ne yapıyorsun lan? Evet. Oynat. Aa! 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 Aha, 22'ye 0 inanılmaz. Dakika 21, 22'ye 0 gidiyorum. 22'ye 0. Eren ölmezsin sen. Ultim var ama. Atıyorum.
Atar mısın? Oy!
Yes, son saniye.
Nice.
Kıps. Ne haberler? Aa, nasıl ya? Oh oh oh. Bu da öldü.
Hop.
Bir E'miz yok mu? Şak şak kadanak. <laughs> Pike gel lan buraya. Gel buraya.
Kaç lan. Oho.
Aa, kaçtı. Bu arada AD carry'miz Yasuo tam bir takım oyuncusu. Tam bir.
Biz adam döverken bilerek yedim. Kuleyi kuleyi alın abi.
Tamam.
Hop.
Aldım aldım aldım. Bu adam da şu an çevrildi. Hadi E gelsin. <laughs> Çok saçma. Dehşet saçma.
Bir anda böyle canı var ya mesela hani Lulu'dan orada böyle bir anda vuracak bir char yokmuş gibi duruyor.
Evet evet.
Lulu'ya bir anda vuruyor ya böyle.
Şey zannediyorum böyle yok gibi oluyor anladın? Animasyon iptali gibi.
Hani oyundan böyle sanki Warwick'in dosyasını silmişler gibi hissettim ben az önce.
<laughs> Aa, lan E'yi sana verdim ama adama gitmiş. Tüh. Nasıl olduysa artık bu.
Dikkat abi. Şu an biraz sıkıntıdayız.
Ignite attı. Evet Rammus bana Ignite attı abi. Gerçekten Rammus bana Ignite attı. Mutlu musun ha?
Benim arkamda kal.
Tamam tamam. Evet. Şak öldü. Kim lan o? Eren aman dikkat et, sana biraz uzağım.
Hop.
Yuumi içinde gerçi yapar mısınız şovunuzu?
Ya.
Bana yaklaşabilirsin.
Manam yok olsa.
Oğlum 6000 param birikmiş. Eren Allah aşkına ölmeden base atalım.
Bir base'leyelim mi?
Al oğlum 26'ya 0'ım lan.
Base'leyelim değil mi?
What the hell is going on man? Harbiden 26'ya 0. Şu an 650 AP'miz var. 26 defa öldürmüş. Hiç ölmemişiz. Buradan Eskişehir'e selamlar. Uzun süredir böyle bir şey görmemiştim. Gerçekten yani yapmadım. 26'ya 0 hiçbir oyuna gitmedim oğlum ben. Allah'ım. Tamam. Şimdi ha... Shit. Tamam. Tamam.
Okey. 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 Bir an öleceğim diye çok korktum. Tam bunun red'i var değil mi la? Bir red alalım. Jungle damarlarım kabarıyordu.
Bir baron mu alsak ya?
Aa, adam burada, adam burada.
Aha geldim. Gel de gelmemize çok da gerek yok gibi.
Allah kahretmesin.
Dayan, dayan, dayan.
Tamam dayandım, dayandım, dayandım.
Hop.
Bu köpkeler beni bulunca gel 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 gel.
Şapşuk alıyorum. Jhin'i şapşuk alalım.
Helal. Helal, yavaşlatıldı bu, yavaşlatıldı. Nereye kaçtığını zannediyorsun? Hop, SS aldım. Gel abi. Gel abi, 28 kill. 28. 28-0.
Şuka.
Azıcık yaklaş. Öldü. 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 <laughs> Yuumi'nin Q'su gidip adam vuruyor bir de. Abi. Arada 30'a 0 olacağımı düşünüyorsan ekrana bir tane çilek koy. 30'a 0 olup hem de çok sinirli bir şekilde rakibi paramparça edeceğimi düşünüyorsan ekrana bir tane sandalye koy. 31'e 0 olacağımı düşünüyorsan o sandalyenin üzerine çileği koy. Ve çilek gülümsesin. <laughs> Ve büyücülük karışımını da alıyorduk arkadaşlar. Yuumi içime atla babe. Ve 822 AP Lulu mid. Şu an istesem 1000 AP yaparım, şovumu yaparım ama yapmayacağım. Çünkü bu build'i çok seviyorum şu an. Baba lavuk beni görünce artık adam flash falan atıyor. Incredible. Şu an yanıma yaklaşamıyorlar. Lulu dehşet kanser bir çar. Birazcık asosyal değilseniz ve biraz arkadaşınız varsa gidin arkadaşınıza Yuumi oynattırın. Vallahi çok eğlenirsiniz. Çok keyifli dakikalar çıkar yani. Şöyle bir E atayım sana babe. Evet. Sadece iki skill attım. Adam ölüyor. Harika değil mi? Vay, zeki pike. Aa, ikisi botta bunların. Ne olacak burada?
Tanklıyorum ben.
Tamam. Tamam. 2'de 2, 30 kill. 30 kill. Gel abi biz kuleyi alalım, elbet gelir bunlar, gel. Gel yaklaşsın direkt şey atacağım.
Aa giriyor. Gel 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 gel.
Tamam. Aha.
Hop.
Ne oldu şimdi? Sen Allah ölmemeliyim, ölmemeliyim. Ölmemeliyim, ölmemeliyim, geliyor.
Gördün mü? Rammus'a yakın takip yap.
<laughs> Allah seni kahretmesin ya.
Ay. Hop çocuk kaçar.
28 dakikadır koruduğum haysiyetimi <laughs> kaybettim abi. Vallahi gitti. Gitti.
Bunlar baron mu alıyor yoksa benden habersiz?
Sanmam ama gel biz alalım.
Öyle bir hataya düşmemişlerdir.
Let's go.
Aa, nasıl oldu o iş?
Tatsız.
E sen gel. E sen gel.
Evet. Ulti herkes yememeli.
Arkamda kal.
Tamam. Birisi öldü. Senin canın azalırsa adamı boka çevirdim. Ya, umarım. Aa, yine öldüm. Lan oğlum yine öldüm.
Hop bu çocuk kaçar. Aa, lan ayıp lan. <laughs> Ya değil kaç dakikadır vuruyorlar.
Mogo. Harbiden lan.
<laughs> Mana istiyorum mana.
Bu ne oğlum? Aa, kaçacaksın bir de, inanılmaz.
Mana mana manam olsa manam olsa.
Kaç mana? Kaç manan lazım?
Abi o 20 30 40 gelmiyor. Kaptım onu.
Gördüm de Eren sıkıntı çıkabilir.
Tamam onlar beni kapmış olabilir.
Çık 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 Eren çık. Tamam.
Attım ultiyi birine.
Oy fight'a bak. Fight'a bak.
Vallahi attım ulti. Abi attım ortadaki Ignite'ı koydum, öldün. Öldün. Penta. Where is my...
Kovalıyorum. Kovalıyorum. Gel buraya.
Tamam.
Nasıl stun yedin?
Oh oh. 3'te 3. 3. Şurada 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 dedi.
4'te 4 burada bir yerde.
4'te 4. Where is my fucking 5'te 5.
Oha.
Gel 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 gel.
5'te 5 nerede nerede? Mid'de bir yerdeydi.
Gel.
Koş koş koş.
Evet evet midde.
Hırr şakşuka mı? 10 şakşuka geliyor. Minyona çarptı.
Tamam. Ölmemeliyim. Ölmemeliyim. Abi çok canım gitti.
Gel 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 yaklaş bize.
Çok öleceğim öleceğim.
Base'e gireceğim geri. Aha.
Yuumi. Abi Yuumi nerede? Yuumi neredesin? Yaklaş yaklaş.
Kaçtım.
Tamam çık.
Geldim çektim bana.
Çıkalım mı?
Kaçalım. Aman aman aman.
Oğlum bu Pyke çok çok. Aa bir de cana basıp kaçıyor. Allah'ım ya Rabbim, hani düşüne de biliyor yani.
Aa,
5'e kadar sayabiliyor. Bu öldü. O ejder alınmayacak.
ejder mi alıyorsunuz siz gerçekten?
Evet evet.
Aa gel bakayım buraya.
Devam et. Yakalarsın onu, yakalarsın.
Hop zınk. Kaptım bunu.
Evet. Fizz tam Fizz base'e.
Q attım bir daha.
Tamam. E atsam öldü zaten.
Hop.
İşte bu kadar.
Hop.
Gel abi gel mide gel mide gel.
Gel bitirelim biz seninle. Gel gel.
38 killim var bu arada.
Canavar canavar gel. 40 olur bitene kadar gel. Bastım Q'ya.
Au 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 au.
Buraya gel lan.
Malphite bizden mi lan?
Gel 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 yaklaş.
Korkuyorum. Evet.
Fizz'i tutuyorum. Fizz'i tutacağım.
Ve 40 kill kardeşim benim. 40 40. Ah, kalkan verdim, kalkan verdim ama <laughs> o kazandı.
Oh eyvah o kazandı.
Kaç K vurmuşuz? 76K. Lulu olalı bu kadar hasarı bir arada görmemiştir herhalde. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok videonun gelmesini istiyorsan like at, abone ol. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.